İç direnci ihmal edilen üreteç, dirençleri R olan K ve L, M lambaları hemen şeklin üzerine atayım arkadaşlar. Tekrar başa dönmemek için bunların dirençlerini R demiş. Direnci 2R olan L lambası, hemen buraya da 2 tane R yazdığımızda ve X anahtarı kullanarak şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. X anahtarı kapatıldığında K ve L lambalarının parlaklıkları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi başlangıçta anahtar açık iken M lambası yanmaz. K ve L lambalarına baktığımızda haliyle üretici paralel bağlandıklarından dolayı bu V gerilimi kullanıyorsa bu da V gerilimi, bu da V gerilimi olmuş olacak. Yani üreticinin gerilimiyle K ve L lambaların gerilimleri aynı. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılıydı arkadaşlar. Güçler nasıl bulunuyordu? V çarpı I yardımıyla veya arkadaşlar I kare çarpı R yardımıyla veya V kare bölü R yardımıyla, yani 3 farklı yolla bulunabiliyor. Şimdi dirençlerimiz ve gerilimlerimizden yararlandığımız için bulduk onları çünkü. Ondan dolayı burada arkadaşlar V kare bölü R'yi kullanacağım. K'nın parlaklığına baktığımızda K için konuşursam PK gücü yani parlaklığı V kare bölü R dedik. V kare bölü R kadar. İşte L için de aynı şeyi yaptığımızda V kare bölü 2R olmuş oldu. Şimdi ben ne yapıyorum? Anahtarı kapatıyorum. Anahtarı kapattığımda bir tane daha paralel bir lamba bağlamış oluyorum. Paralel lamba bağladığım için diğer paralel basamaklar bundan etkilendi mi? Etkilenmedi. Yani arkadaşlar isterseniz 10 tane daha paralel basamak bağlayın. Her bir basamak burada diğer paralel basamaklarda bir değişim oluşturmaz. Sadece ana koldaki şuradan çıkan akımı artırır. Başka diğer paralel basamaklardaki akımları etkilemez. Çünkü onlar aynı gerilimleri kullandıkları için paralel olduğundan dolayı aynı akımlar tekrar o devrelerden geçmiş olacak. Sadece ana koldaki toplam akımımız değişecek. O zaman demek ki X anahtarını kapatmak arkadaşlar K lambasının da L lambasının da hem kullandığı gerilimi hem de dirençlerini etkilemediği için parlaklıklarına değişmez diyeceğiz. Parlaklıklar değişmez değişmez. A seçeneğinde hemen olduğu için cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Kerem laboratuvarda bulunan KLMNP ampullerini şekil 1'deki bağladığında toplam 5 tane ampulün ışık verdiğini gözlemliyor. Daha sonra aynı ampulleri şekil 2'deki bağlıyor. Kerem'in kullandığı ampullerden biri bozuk olduğuna göre şekil 2'deki ışık veren lamba sayısı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birincide 5 tane ampul ışık vermiş. 5 tane ampul ışık veriyor ama 6 tane var burada gördüğünüz gibi. Bunlardan hangisi ışık vermiyor? Şimdi R'ye baktığımızda ana kol olduğu için arkadaşlar ana koldaki bu ampul bozuksa o zaman buradan akım geçmeyecek. Geçmediği için bütün lambalar ışık vermeyecek. Yani demek ki bunun kesinlikle bozuk olmaması lazım. Yine LM veya NP'den bir tanesi bozuksa diğeri de yanmayacağı için haliyle o zaman sayı 4'e düşmüş oluyor. Demek ki burada bozuk olan ampul arkadaşlar K ampulü olmuş oldu. Yani buradan 5 tane dediği için 6 lambadan 5 tanesi yanıyorsa bir tanesi bozuk, onun da K olduğunu farkına vardık. Şimdi K demek ki bozuk. K bozuksa arkadaşlar yanmıyorsa bu. Buradan akım geçmez. Akım geçmezse buralara akım gelmez. Bunlar da yanmaz. Ama diğer kollara baktığımızda artı kutuptan çıkan akım bunun üzerinden geçtikten sonra burası bozuk olduğu için zaten akım devam edemiyor. Buradan gidecek ve devreyi tamamlayacak. Yani N, R ve P lambaları yanmış oldu. Işık veren lamba sayısı sorulduğu için 3 tane lambamız ışık verdi. Yani cevabımız C seçeneği doğru oldu diyeceğiz. Özdeş ampuller ve iç dirençler önemsiz özdeş üreteçlerle kurulan şekildeki devrede S1, S2 anahtarları açıktır. Buna göre durumlarından hangilerinde K lambasının parlaklığı artar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye başlangıçta baktığımızda bu anahtar açık olduğu için bu üretici kullanmıyoruz. Sadece buradaki üretici kullanmış oluyoruz. Hop üreteçten çıkan akım şu şekilde devreden çıktığında böyle devam edecek. Ana koldaki akımımız bu olmuş olacak ve hop buradan yukarı tarafta, yani şuraya geldikten sonra üst tarafta bir yol ve alt tarafta başka bir yol var. Yani o zaman iki yolda da direnç var. İkisinden de gitmek zorunda. Yani devremiz başlangıçta şöyle oluyor. K'ya akım geldikten sonra ana koldaki akım hop üst taraftan L ve M şeklinde ana koldaki akımı paylaşarak kullanmış oluyorlar. Yani devremizin başlangıçtaki şekli arkadaşlar bu. K ana kolda, L ve M paralel kollarda. Bunu da üreticiye bağladığımızda bir tane üreticimiz var şöyle başlangıçta. O da V gerilimini buradaki lambalara paylaştırıyor. Yani ben buna V dersem R, R, R bölü 2 olduğu için bu bir gerilim kullanırsa bu iki gerilim kullanacak. Çünkü burası R bölü 2, burası R. Veya şu şekilde anlatayım. Buradan I akımı geçerse buradan da I akımı, buradan da 2 akımı geçmiş oluyor. Gerilimde I çarpı R olduğu için bu 1 IR, bu da 1 IR olduğundan dolayı birer gerilim kullanırsa bu 2 gerilim kullanıyor. O zaman ben bunu 3'e böldüğümde 3'te 1'ini burası kullanacak. Yani V bölü 3'e V bölü 3 şeklinde kullanmış oluyor. Burası da 2V bölü 3 olmuş oluyor. Yani demek ki arkadaşlar başlangıçta lambaların kullandığı gerilimler onlardan geçen akımlarla bağlantı kurduğumuzda böyle bir görünümü elde etmiş olduk. Peki ne değişiyor? 1. S1 anahtarı kapatıldığında biz K lambasının parlaklığını artırmaya çalışıyoruz. K'nın parlaklığını.
Şimdi S1'i kapatırsak paralel bir tane gerilim bağlarız. Paralel bir gerilim üreteç bağladığımızda eşdeğer gerilim değişir mi? Hayır. Değişmez. Yani VV iken eşdeğeri yine V oldu paralel olduğundan dolayı. Seri bağlasaydık gerilim artacaktı, parlaklık artacaktı. Ama demek ki paralel bağladığımız için eşdeğer gerilimde bir değişme olmadı. Yine buradan I akımı geçti arkadaşlar. Ve ondan dolayı da K lambasının parlaklığında herhangi bir değişme olmaz. 1 olmadı. 2. S2 anahtarı kapatıldığında S2'yi kapattığımızda bakın şurayı kapatırsanız akım buraya gelince hop dirençsiz bir yol gördü. Yani bir kısa devre gerçekleşmiş oldu. L ve M kısa devre olur. O zaman buradaki gerilimin tamamını K kullanır. Yani S2'yi kapattığımızda bakın sadece K lambası devrede ana kolda olduğu için diğerleri de kısa devre olduğundan dolayı devremiz buna dönüştü. Yani V gerilimini tek başına kullanmış oluyor K. O zaman S2 anahtarı kapatıldığında K'nın parlaklığı artıyor. Çünkü birinci durumdayken 2V bölü 3'lük gerilim kullanmıştı. Şimdi V'lik gerilim kullandı. Gerilim arttığı için parlaklığı arttı. Çünkü lambaların parlaklıkları güçleriyle orantılı. O da V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla bulunduğu için üçüncü ifadeden yararlanırsak gerilim arttı, direnci değişmedi. O halde parlaklığı arttı. S1 ve S2 anahtarları birlikte kapatıldığında arkadaşlar zaten S1 anahtarı kapattığımızda eşdeğer gerilimde bir değişiklik yok. Yani bunların toplam gerilimi yine V. V'de bir değişiklik olmuyor. S2'yi kapattığımızda haliyle arkadaşlar bunlar kısa devre oluyor. Yani son durum aslında şöyle olmuş oldu. Yine K lambamız yanıyor tek başına. Ama iki tane üreteç bağlı olmuş oluyor ama paralel bir şekilde bağlı olmuş oluyor. Yani VV dediğimizde eş değerimiz 1V yine. VV dediğimizde K'nın nesi değişmiş oluyor arkadaşlar? Başlangıca göre gerilimi eskisinden daha büyük olmuş oluyor. Yani V gerilimde yandığı için. Demek ki S1 S2'yi birlikte kapatmakta ilk durumuna göre daha fazla gerilim kullandığı için parlaklığını artırmış oluyor. Yani bu da parlaklığı artıran bir etken olduğundan dolayı cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Özdeş ampullerden oluşan elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye ilk başladığımızda baktığımızda artı kutuptan çıkan akım buraya geldiğinde iki paralel kol var. İki paralel kolda da gördüğünüz gibi lambalar var. İkisinden de geçmek zorunda. İkisinden geçtikten sonra buraya gelen akım hop bir dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih eder. Yani şöyle şuradan gelir. Buradan gelenle buradan gelen akım birleşir. Böyle yoluna devam eder. Yani ben bunu şu şekilde çizersem hem buradan hem de arkadaşlar diğer koldan yani şuradan akım geçtiği için şu an kırmızı bölgedeki yer tellerde akım geçer ve buradaki lambalarımız X ve Y lambalarımız yanmış oluyor. Ve haliyle arkadaşlar paralel kollar olduğu için bunlar Y ve X'in parlaklığı V gerilimi kullandığından dolayı yani devremizin başlangıç halini çiziyorum. Y burada, X burada ve bunlar üretece bağlanmış. Yani V gerilimi kullanmış oluyorlar her birisi ayrı ayrı. X, Y dediğimizde V gerilimlerini yazarsam Devremizin başlangıcı bu. Şimdi buna göre hangileri doğru? 1. Tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir. Hayır, vermez. Çünkü Z şuradaki telden dolayı kısa devre olmuş. 1 yanlış. 2. Yalnız K anahtarı açıldığında bütün ampuller ışık verir. Yalnız K'yı açarsanız, burayı açtığımız arkadaşlar buradan akım geçmeyecek. Üst taraftan gitmek zorunda kalacak. Üst taraftan gidince Y'nin yanına paralel bir Z eklemiş olduk. Yani şöyle oldu. Y'nin yerine Z geldi. Yine alt tarafta X var. Hop, devremiz bu hale dönüşmüş oldu. X bu, Y bu, Y'nin yanına da Z geldi demiştik. Yani bütün lambalar ışık verdi mi? Evet. 3. Yalnız L anahtarı açıldığında sadece X lambası ışık verir. Yalnız L anahtarını açarsak, buradaki anahtarı açtığımızda arkadaşlar haliyle ne olacak? Bu anahtar açık olduğu için üst taraftan gelen akım yolunu tamamlayamayacak. Yani demek ki burada L'den bir geçiş olmadığı için üst koldan gelen akım için o bu taraftan gelenler ne oldu arkadaşlar? Artık söndü. Yani üst taraftan akım gelmedi. Sadece X'in üzerinden akım geçecek ve devreyi kapatacak. Demek ki arkadaşlar sadece X'in üzerinden akım geçtiği için sadece X lambası ışık verir bilgisi doğru olur. Cevabımız 2 ve 3, yani D seçeneği doğru cevaptır. R ve 2R dirençleri ve özdeş üreteçler kullanılarak şekil 1, 2, 3'teki elektrik devreleri oluşturulmuş. Bağlantı kablolarının dirençleri önemsiz olduğuna göre devrelerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. Birinci ifademizde anahtar açıkken şekil 1'deki devrede direncin değeri sıfırdır. Yani buradaki direncin değerine sıfır demeye çalışmış ama direncin direnç özelliği göstermiş olduğu akıma karşı zorluk derecesi Rho L bölü S yardımıyla bulunur. Yani iç yapısına bağlı olarak öz direncine, boyuna ve kesit alanına bağlıdır. Peki burada üretece bağlı olup olmaması burada R direncinin sıfır veya herhangi bir değer taşımasını mı sağlar? Hayır. Gerilime bağlı olsa da bunun bir Rho L bölü S'i var. Olmasa da, yani bağlı olması veya olmaması bunun direnç özelliğini etkileyen bir faktör değildir. O halde direncin direnç özelliği iç yapısına bağlı, yani elektronların hareketlerine karşı gösterdiği zorluk derecesi Rho L bölü S'te bulunur. Onun için burada anahtarın açık olması, yani gerilime bağlı olup olmaması burada R'yi etkileyen bir faktör değil, yani sıfır değildir arkadaşlar. Yani belli bir sayısal değer taşır. 2. Şekil 2'deki devrede her iki direncin uçlarındaki gerilimler eşittir demiş. Şekil 2'deki devremizde ana koldaki akım aynı olduğu için seri bağlı bunlar. I çarpı R'den dolayı buranın gerilimine V1 dediğimizde V1 eşittir I çarpı R. Yine bunun uçlar arasındaki gerilim aynı akım geçtiğinden dolayı seri olduğundan dolayı buna da V2 dersem I çarpı 2R olduğu için bunların kullandığı gerilimler eşit değildir. Eşit dirençli olsaydı IR'leri aynı olmuş olacak ve burada gerilimleri aynı olmuş olacaktı ama burada her iki direncin de uçlar arasındaki gerilimler farklıdır. Eşit dediği için yanlış.
3. Şekil 3'teki devrede her iki direncin uçlarındaki gerilimler eşittir. Bunlar paralel bağlanmış arkadaşlar. O halde burası V ise burası V'yi, burası tek başına V'yi kullanmış oluyor. Paralel bölgelerdeki gerilimler birbirlerine eşit oluyor. O halde 3. ifademiz doğru. Yani cevap yalnız 3, B seçeneği doğru olmalı. Elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen, yani yüklü olduğu anlamına geliyor. X, Y, Z iletken küreleri ayrı ayrı birbirlerine yaklaştırılıyor. Küreler arası elektriksel etkileşmelerden dolayı X küresini Y küresini ittiği, Y küresini ise Z küresini çektiği gözleniyor. Buna göre kürelerin yüklerinin cinsleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 3 tane küremiz var. X küresi, Y küresi ve Z küresi olmak üzere. X ve Y küresi aralarındaki etkileşim itme eğilimindeymiş. Yani o zaman demek ki bunların her ikisi aynı işaretli olacak. Artı artı olabilir, eksi eksi de olabilir. Y küresinin ise Z küresini çektiği gözleniyor. O zaman Y ile Z zıt işaretli olmalı. Yani artı artı eksi olabildiği gibi eksi eksi artı şeklinde de olabilir. Bakıyoruz artı artı eksi var mı? Pozitif pozitif negatif var mı? Pozitif pozitif negatif yok. O zaman negatif negatif pozitif şeklinde olmalı. Negatif negatif pozitif şeklinde olan cevabımız D seçeneğinde var. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olmalı. Elektrik yükü bakımından nötr iletken bir küre ile pozitif yüklü yalıtkan bir çubuk başlangıçta birbirlerine yeterince uzakta ve etkiyle elektriklenmeye hazır halde şekildeki gibi tutuluyor. Buna göre yukarıdaki işlemlerden aşağıdaki sıralamalardan hangisi gibi yapılırsa kürenin etkiyle elektriklenmesi sağlanabilir? Arkadaşlar etkiyle elektriklenmede cisim, yüklü cisim nötr cisme dokundurulmuyor. Yani yaklaştırılıyor. O zaman bir kere buradaki çubuğu arkadaşlar küreye yaklaştırmamız gerekiyor. Önce yüklü çubuk küreye yaklaştırmalı. Yani birinci sırada bu olmalı. Yaklaştırdık. Ne olacak? Kendisine en yakın yerde eksiler birikti. Diğer tarafta da şu an en uzak yer burası olduğu için artılar birikti. Şu an bu kutuplaştı. Yani yüklenmedi. Yük dağılımı değişti sadece. Toplamda yük yine nötr. Ne yapacağız peki? Burada arkadaşlar bir toprak bağlantısı kurmamız gerekiyor. Yani küre yüklü çubuğa uzak bir noktadan topraklanır. Yani buradan toprakladığımızda bu sefer arkadaşlar ne olacak? Haliyle buradaki eksiler nötrlenmiş olacak. Buradaki artılar topraktan eksi çekerek elektronlar da burada geldiğinde nötrlenmiş oldu. Yani şurada toprak bağlantısı yapılan cisimler nötrlenir. Artı yüklü cisim yaklaştığı için sadece ne olmuş oldu? Burada bir eksi yük fazlalığı oluştu. Burası da artılarda eksiler çekince nötrlenmiş oldu. Yani burası eksi, burası nötr, toprakta artı yüklü olmuş oldu. Artı işaretli elektronlara gittiği için.
Peki o zaman ne oldu arkadaşlar? İkinci sırada küre yüklü bir çubuğa bir noktadan topraklandı. 2 numarada bu var. Şimdi şu an şunlar da nötrlendiği için bunları sildiğimde burası eksi yüklü gördüğünüz gibi. Bu yaklaştırıldığı için kendisine zıt yükü çekti. Şimdi ben bunu yükledim aslında. Şu an yüklü. Peki ne yapacağım şu an? Toprak bağlantısını keseceğim ki daha kaçış olmasın. Yani gelen giden olmasın yük bakımından buradaki yükler kaçmasın. Önce toprak bağlantısını kesiyorum. Toprak bağlantısını sonra kessem, mesela çubuğu uzaklaştırdıktan sonra kesmeye çalışsam bu eksilerde ne yapacak? Toprağa akacak, nötrlenecek yani. Ondan sonra yüklenmemiş olacak. Önce toprak bağlantısını kesiyorum ki yükler geçmesin tekrar toprağa diye. Önce toprak bağlantısı kesildi. Sonra da yüklü çubuğumuz uzaklaştırıldığında bu eksiyle yüklenmiş olacak ve eksi de iletken cisimde en dış yüzeye dağılmış olacak. Birbirlerini ittiklerinden dolayı en dış yüzeyde bu şekilde yüklenmiş oldu. Demek ki sıralama arkadaşlar 2, 1, 4, 3 şeklinde 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3 yani cevabımız A seçeneğindeki bir cevap olmalı diyeceğiz. Bir üreteç ve KLMN ampulleri kullanılarak kurulan şekildeki devrede bütün lambalar ışık vermektedir. K'nın devrede X, Y, Z bölgelerine uygun olup olmadığına bakmaksızın devre elemanları bağlanıyor. Devre elemanları şekildeki gibi bağlandıktan sonra KLM ampullerinin ışık vermeye devam ettiği. N'nin ise artık ışık vermediği. N sönüyormuş. Diğer KLM lambaları ışık veriyormuş arkadaşlar. Buna göre K'nın X, Y, Z bölgelerine bağladığı devre elemanları 1, 2, 3'lerden hangileri olabilir diye sorulmuş. N'nin ışık vermediği gözleniyormuş. İlk önce N'den başlayalım arkadaşlar. Bakın N'de ışık vermiyorsa, şimdi eğer buraya voltmetre bağlarsanız bağlandığı uçlar arasındaki gerilim ölçer ve üzerinden akım geçirmez. Yani o zaman buraya voltmetre bağlamak uygun olanıdır. Eğer ampermetre bağlarsanız bağlandığı uçlar tabi seri bağlanması gerekiyor. Paralel bağlarsanız bağlandığı noktalar arası kısa devre yapar. Yani iç direnci sıfır olduğundan dolayı buraya ampermetre bağladığınızda ampermetre o bağlandığı uçlar arasında kısa devre yapar ve bu lambamız söner. İşte N'nin yanmadığı söylenmiş. O zaman N'nin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Yani daha doğrusu Z'nin bir ampermetre olması gerekiyor. O zaman ampermetre olmalıymış ki N yanmasın. Şimdi şıklardan hemen anlaşıldı aslında 2'nin oldu. Şimdi diğerlerine bakalım. Diğer lambalarımız ışık verecek. Işık vermesi için arkadaşlar ana kola bakın buraya bir voltmetre bağlarsanız voltmetre üzerinden akım geçirmez. O zaman buradaki lambalar yanmaz. Yani bütün lambalar söner ana koldaki voltmetre bağlarsınız. Yanması için buraya ampermetre bağlamanız lazım. Yine L lambasının yani bütün lambaların ışık verdiği söylenmiş.
Diğer K, L, M lambaların ışık verdiği söylenmiş. O zaman ne oluyor? Haliyle Y'de bir voltmetre koyarsanız üzerinden akım geçirmeyeceği için L yanmazdı. Demek ki buraya da bir ampermetre koyacağız ki L'nin de yanmasını sağlayalım. Ampermetre, ampermetre, voltmetre şeklinde bir durum sergilenmeli. O zaman demek ki arkadaşlar X'e baktığımızda X'te ampermetre de olabilir, direnç de olabilir. Yani bunların her birisi konulabilir. Y'ye baktığımızda Y arkadaşlar voltmetre olmamalı. Yani şurası olmamalı bir kere. Direnç konulabilir mi? Evet, konulabilir. Ampermetre konulabilir mi? Konulabilir. Yani bunlar gerçekleşebilir. A seçeneğini eledik. Şimdi geldik. Voltmetre Z'ye koymamamız gerekiyordu. Çünkü bunun yanmadığı söylenmiş. O halde voltmetreyi de silersek karşımıza sadece 2 nolu yani cevabın B seçeneği olduğunu bize gösterir.